Başladık.
Şu an oyunu şey yapabilir miyim? Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Konuşsana.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Leyla'nın ablasıyım. Bugün sizinle e, P X D miydi? Neydi bu oyunun?
P K X'de.
Ay pardon, P K X D'de e, oyun oynayacağız. Şöyle kendimi göstereyim istiyorum. Bu benim bugünkü kombinim. Nasıl olmuş?
E kendine özel kombin yapsana.
Kendime özel kombin yapayım. E, şş.
Bak şimdi bekle, senin için bir şey yapacağım.
Ha, buradan yapılıyormuş. Bakalım.
Senin çok çirkin dediğin kombini böyle bir, bunu güzelleştir. Yüzlerin falan var.
Oo, tamam. O zaman. Ya ben nasıl bir şey istiyorum biliyor musunuz? Böyle şöyle bir suratı olsun. Böyle bir şey beğendim. Ee, kıyaf.
Ama buradan seçme. Kendin kıyafet yap. Bak sana duruşları göstereyim.
Ha, kendim kıyafet yapayım şu.
Bekle bir. Ha, ama bu kıyafet yap, doğru.
Ama ilk kıyafetimi yapayım bence.
Pardon.
Kıyafeti nereden yapıyoruz ya? Şu değil mi işte?
Bekle bekle, hayır. Şimdi ilk duruş seç. Böyle bir duruş var.
Hayır ya, böyle bir duruş. Yok yok, bunları istemiyorum.
Böyle bir duruş var. Bekle bekle.
Şöyle bir duruş istiyorum. Saçma bir şey olsun. Aa, bebekmiş bu.
Bak bu güzel mi?
Aa. Koca kafalı. Şu güzel.
Tamam, bu normal duruş. Sen normal bir insansın zaten.
Tamam, saç. Saçım hep benim hayalimdir. Pembe saçım olsun. Ondan sonra rengine gerek yok. Pembe istiyoruz.
Bak daha pembe yapabilirsin.
Kıyafet. Şimdi Holo, Halloween.
Halloween.
Halloween olduğu için e, böyle değişik bir kostüm yapmak istiyorum.
Benim Halloween kıyafetlerim var.
İzin verirsen biraz aşağı ineyim.
Biraz aşağı inersen görebilirsin.
Tamam.
Şöyle yırtık pırtık Halloween kıyafetleri var.
Aa, şş, aa, şu çok iyiymiş.
Kolları da çok garip.
Evet, yırtık pırtık bayılırım. Altına da şöyle.
Senin için özel bir dünya açmamı ister misin?
Yok.
Sadece sen var olacaksın.
Aa yok, öyle istemem canım. Rakiplerim olsun. Yarışalım isterim.
<laughs> Yarışamazsın ki.
Şöyle bir şey olsun. Ha işte oynayalım isterim. Kafama da bu şapka çok kötü.
Ha.
Aa, şu güzel. Şunu beğendim. Bu ne? Kulaklık. Küpe. Aa, küpe çok tatlı. Eldiven. Bu ne lan?
<laughs>
Ahtapot gibi. Ee,
Eldiven takma istersen.
hakikaten ya. El, eldiven. Oradan mı siliyorsun?
<laughs> Oradan.
Ayakkabı. Ayak, ayakkabı da şöyle bir tarz olsun. Bu benim tarzım sonuçta. Gö- gözlük de istemiyorum ya.
Aynen senin.
Bu neymiş? Bu ne Leyla?
Aman tanrım. Çünkü benim ismim Leyla.
<laughs> Bu ne Venoli? Ha, sakız.
Leyla desene.
Emzik. Ha, Leyla mı diyeyim? Tamam. Leyla. Bu ne? Çantası mı? Aman ne gerek var çantaya mantaya ama. Şu ne? Aa! Oha! Bu kıyafeti kaydet.
Tamam, kaydedeceğim senin için.
Çok güzel oldu.
Yalnız ben bunu kullanırım cidden.
Wow. Çok iyi oldu bu arada. Tamam. Şimdi artık oyun oynamak istiyorum. Nereden gideceğim oyun oynamaya?
E, biraz dünyayı gez ya.
Ha tamam. Şurada hospital var.
Bekle.
Hospital.
Dur bekle ama sen şey istemiştin.
Ha. Ha şunu yapayım.
Bana sürpriz kutu açtır. Hadi bunu alabiliriz belki, bilmiyorum.
Açıyorum.
Hmm, ben bunları açmıştım çünkü.
Ah be. Tüh ya, çok üzüldüm.
Keşke bekleseydim.
Neyse olsun.
Tamam, ne yapmak istersin onu yap.
Monster. Pe- ben oyun oynamak istiyorum ya.
Tamam.
Şu eve girebiliyor muyum peki?
Girebilirsin.
Chromie.
Girebilirsin.
Alim mi?
<laughs>
<laughs> Bakalım bunun evi nasılmış. Ay bu ne be? Hiçbir şey yok aman. Bom. Bir nefes mi aldı? Nasıl, nasıl çıkıyor böyle? Ay ne kadar zor.
Şey.
Yavaş yavaş.
Belki halimde girmiş oynamıştır.
Hakikaten. O kaç katlı kız bu krom ev? Ay, hiç beğenmedim ben bunun evini ya.
Üç.
Bu kadar zevksiz bir... Ay bu ne be? Aa çok çirkin bir evmiş.
Bak öyle deme ama. Niye öyle diyorsun?
Kimin evi bu? Tanıdık birinin evi mi?
Yok.
Bilmiyorum. B elli altın kazandım diyor. İyi bari. Neyse. Şurada şey hala burada duruyor ya Alim.
A F K kalmış o.
Gerçekten şey olmuş. Bot olmuş o.
Evet.
Nimda. Aa böyle konuşabiliyor muyuz insanlarla?
Evet konuşabilirsin ama bu yok şu an. Bu saat.
Ha böyle biri yok mu? Ha bu şey.
Hı.
Okey anladım.
Ama başkalarına mesela merhaba yazabilirsin. Şu kıza hı, yazabilirsin.
Şu şuradakine yazabilir miyim? Asya herhalde bunun adı. Tahminen. Yazayım dur. Hmm, merhaba. Cevap verecek mi bana?
Cevap verebilir ama şu an telefona bakıyor. Şimdi bak buradan ev hayvanı çıkarabilirsin.
Niye bakıyor? Nasıl, ev hayvanlarımız da mı var?
Evet böyle.
Bakayım. Aa, oha. <gasps> Bu çok güzel. Bu
E, bekle diğerlerine de bak ama. Belki bunu seçersin ama bilmiyorum. Şöyle bir sürü var.
bir dakika, elini çek, göremedim.
Tamam sen sonuna kadar yaparsın.
Oo, şu çok güzel. Evet bu çok çirkinmiş. Ay şu çok tatlışko bu olsun. Bu oldu mu şu an?
Evet oldu.
Ev hayvanım.
Buradan çık.
Ay. Hani nerede, yanıma geldi mi?
Geldi.
Ana. Bu ne kirpi kipiri.
<laughs>
Böyle böyle yukarı çıkıyor mu?
Çıkıyor sonra onun oyun yeri var. Oyun yerinde oyun oynuyorsun böyle.
Bunda oyun mu oynuyoruz?
Bu arada Alya şöyle bir şey var.
Evet.
Al bak. Ee, bekle.
Hmm.
Bir dakika. Nerede? Yani sen bir şeyler satın da alabilirsin. Tamamen.
Hmm.